First things first, let's get this lid off.
Gözünü kapatmış. Glue'yla tutkalla yapıştırmış buradaki gözünü.
Oh boy.
Aa.
I love
Ay, sanki gerçek insan dişini çekiyormuş gibi hissediyorum şu anda.
there are way too many of these.
Herkese merhaba, ben Isabel. Kanalıma hoş geldiniz. Özel efekt makyajlarının yapması ayrı bir dert, çıkarması apayrı bir dert. Peki hiç düşündünüz mü? Bu makyajlar böyle surata yapıştırılmış şeyler artık her neyse, <laughs> böyle boyalar vesaire, bunlar nasıl çıkıyor? Gelin bugün hep beraber öğrenelim.
Take off my makeup with me. I literally drew an animal cell on my face. Let's get these contacts out.
Hayvan hücresi çizdim suratıma diyor.
Let's get these
Mesela lenslerini çıkardı, kirpiklerini çıkarıyor.
Now let's try and get this off. Ow, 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 ow. Hey, now I'm gonna spray it. Let's get rid of the cell. All that beautiful hard work.
Yani bu boyaların çıkması fena değil de o yapışkanların çıkması gerçekten de yani insanın böyle içi acıyor.
It's like little D N A boys on me. Wow, that's this little Jimmy Neutron situation on my head.
<laughs>
Now we're going in with the towel. Let's see if we can get that off.
Bir de düşünsenize onların çıkmadığını. Burada böyle kocaman bir morluk kalıyormuş falan.
Thanks for watching.
<laughs> Yani çıktı, çıktı gözüküyor ama onun çıkması için daha bir böyle bir defalarca falan yıkanması gerekiyor.
And we're back with another take off this look with me.
Evet, şeytan. Burada bayağı şeyler var.
Let's start by removing the contacts.
Önce lensleri çıkarıyor.
Uh, time for the second one.
Böyle suratı yapıyorum da yani ben de lens takıp çıkarıyorum sürekli <laughs> olarak. Eğlenceli bir şey değil.
Horn got all messed up. I didn't know it was that bad. I couldn't see anything with contacts. Oh well.
Saçlarını çıkardı.
If you had a superpower, what would it be?
Kirpiklerini çıkardı.
I think it would have to be flying. I'm getting such flying vibes. Wings, oh.
Değişik şeyler yapıyor. Iy. Gerçi bir şey yok onlarda. Onun etrafındaki...
I think it's in my hair.
Ah. Ya acımıyor olsa bile sanki böyle acıyormuş gibi hissettiriyor.
Lashes.
Eh.
We're running out of time. See you guys after. And we're done. Thanks for watching. Until next time.
Ay, tertemiz oldu. <laughs> Mis gibi oldu.
Take off my makeup with me, Elf Edition.
Şimdi çilek. Bu yine aynı kız Sydney Art.
It's off yet.
Çok beğeniyorum bu kızın makyajlarını.
We have to. Let's get this hat out of here. These ears are fake. This isn't my real hair. These eyelashes are fake. Can you see this?
Nose? This cute little nose? Fake. Yeah.
Yeah, bence bu gayet basit.
Uh, I don't know how I'm gonna get all of this off of me.
Sadece burnuna şey yapıştırmış. O da ne kadar acıtabilir ki yani, böyle mesela burnunu sıkınca bile acımıyor.
Little spritz. Freckles aren't real.
Acıtıyor.
Oh no. I'm just gonna start wiping this off. I have white in my eyes. I'm gonna go shower.
Gidip duş alacakmış. Tabii ki de duş dışında öyle bütün makyajı çıkarmak zor yani. Hani ya da dediğim gibi defalarca falan yıkaman gerekiyor.
And we're back with
Oo, çok güzelmiş bu.
I am so tired. It is literally eight A M And yes, you guys heard that right.
Herhalde saat üç buçuk dörde geliyor sabah. Aa, herhalde şey deniz kızı falan yaptı değil mi?
Start off this makeup by taking off these little pegs. I feel like I'm literally
Çivi gibi. Çivi. Gerçek çivi gibi onlar.
more pegs.
More pegs.
Ya da gerçek çivi gibi bir şey.
So I don't know why I keep calling them pegs, because like spikes or whatever.
Gerçek çivi olduğunu sanmıyorum. Çünkü her ne kadar yapıştırmış bile olsan yine de birazcık tehlikeli olabilir.
That really hurt. Now that we've gotten all those off, time to take off our lashes.
Lenslerini çıkarsana önce.
Now, of course, the contacts.
O ellerini temizlemeden ama o gözüne sokuyorsun.
And
Onların hepsi ha, buraları makyajmış. Ben şey yaptı sandım. Böyle yapıştırıyorlar ya suratlarını, polyester gibi bir şey, silikon tarzı bir şey artık neyse.
pretty so clean, but I don't have time to care about that. And we're done. Thanks for watching. Until next time.
Ben o sandım. Normal böyle makyaj yapmış aslında. Vay, çok iyiydi makyaj yalnız ya. Yine çıktı benimki.
Take off my makeup. Unicorn edition. Get rid of these wings and this horn.
Unicorn.
I'm gonna take out these contacts.
Lens. Bu arada arkadaşlar ben eskiden yıllarca renkli lens kullandım.
Is definitely my spirit animal.
Gri, mavi, buz mavisi, lacivert, yeşil, böyle bayağı parlak yeşil, koyu yeşil falan böyle bayağı değişik değişik renklerde lens kullanmışlığım vardı.
They're just so like really, really like sparkly. It reminds me, go to these gems. Ow.
Güzeldi yani, çok hoşuma gidiyordu o zamanlar. O zaman tabii tarzım biraz daha değişikti.
Need my eyes look like a miracle.
Biraz daha unnatural tarzım vardı. Böyle yoğun makyaj yapıp değişik saçlar, değişik renkler falan.
Do get this one off, but like not blind myself process.
Güzeldi. Niye bunu söyledim bilmiyorum.
I'm gonna not leave nothing.
Böyle bir ekleyeyim dedim işte yani.
There we go.
<laughs> Neyse, bu arada Sydney ablamız da çıkarıyor makyajını zaten.
Oh, I'm sorry. Oh my god, I didn't even take my eyelashes off.
Kirpiklerini çıkarmayı unuttu.
What is in my mind? I'm gonna go shower. Thanks for
Duşa gidiyor tekrardan. <laughs> Wow, bunun makyajı da çok güzelmiş.
Take off the makeup with me. Gangster edition. You know the drill.
Ama böyle çok çok şey yok ya. Ben öyle yapıştırmalı şeyli olanları seviyorum böyle.
I love this one
Silikonlu olanları seviyorum. Yapıştırıyorlar ya oralarını buralarını değişik değişik şeyler.
all the way down.
Böyle bayağı saçlarına başlarına her yerine o sürmüş yani böyle kireç gibi.
I'm honestly just not even gonna try on my neck and ears.
That is what a shower is for.
Okay. Diyor ki kulaklarıma ve boynuma diyor hiç diyor silmiyorum bile diyor.
And I'm done.
O diyor duşta diyor kendi kendine çıkacak diyor. Bir şey yapmıyor.
It's time to take this off. Isn't it cute though?
Çilek.
Okay, well, these aren't my real eyes, so I'm gonna take these out.
Oo, kafasındakiler yapışık.
Yeah.
Yalnız makyaj ve ruj.
I put these little candies on with liquid latex.
Ve ruj ve makyaj ve ruj. <laughs> Çok güzel.
Let's get the other side.
Ya o oralarında peki senin hiç kıl yok mu?
Oh,
Benim var mesela. Ve hani acır.
last one. Edible.
<laughs> Ne bileyim mesela geçenlerde böyle bir yer
That does not taste good.
şekermiş oralarını yapıştırdıkları bu arada arkadaşlar. Ben konuşurken videolar falan geçiyor. <laughs> Aynı şey gibiyim böyle Netflix izlerken, dizi veya film izlerken sürekli konuşan birisi vardır ya grupta. O kişi benim. <laughs> Neyse zaten söyleyeceğimi de unuttum. Devam edelim.
Gotta get these eyelashes off. There's one.
Kirpikleri çıkardı. Ay çok şeker ama ya. Benim içim gidiyor onları nasıl çıkarıyorsun? O ruj falan ne kadar güzeldi. Nasıl çıkardın onu ya?
Thanks for watching.
Bu da emoji make-up'ı yapmış.
Definitely this
Hatırlıyor musunuz o videoları arkadaşlar? Emojilerden makyaj yapanların videolarını.
that I made and this bald cap that guess what? I also made.
Kendisi yapmış.
This is my third look of the day. I always forget to take out my contacts.
Lenslerini çıkarmayı hep unutuyorum. Lenslerin içinde bu arada pentagram vardı arkadaşlar. Gördünüz mü?
I've literally been doing makeup for twelve hours.
on iki saattir makyaj yapıyormuş.
Oh yeah, and my face is still stained.
İz kalıyormuş. Hala iz kalıyor dedi çıkardıktan sonra.
And I promise none of this is irritation, it's literally stained.
Kaç kere sildi. Hala iz kalıyor. İnanılır gibi değil yani ve mor böyle bir mor renk değil de böyle kırmızımsı pembemsi bir renk kaldı.
Done ready with me. This took me so long to do. Like, look at the details.
Çok, onlar boya mı?
Taking it all off.
Makyaj onların hepsi. Ben bir şey yapıştırdı sandım. Bir şey yapıştırsa daha kolay olurdu. <laughs>
All that hard work.
Wow.
For what? For a couple fifteen second TikToks that are probably gonna flop anyways.
Yalnız simsiyah oldu.
I'm taking my makeup towel.
Wow, ben gerçekten de şu sürdüğüm rimeli çıkarmaya üşeniyorum.
I think this look was honestly my longest one ever.
Yani çıkarıyorum bu arada çünkü çıkarmadığım zamanlar oldu.
Let's try not killing myself later today.
Hiç hoş şeyler deneyimlemedim. Kirpiklerim dökülüyor rimeli çıkarmadığım zaman, rimelle yaptığım zaman.
I'm gonna go shower.
Ama yani dediğim gibi ben bir rimeli çıkarmaya üşenirken insanlar onları... Ben makyaj yapmıyorum bile. Bu insanlar... Sen kendini kıyaslama zaten. Sen kendini bu insanlarla kıyaslama. Bunlar apayrı yeteneğe sahip, apayrı insanlar. Sen de böyle burada böyle bir insansın. <laughs> Sosyal bir konuya parmak basıyorum şu anda. Kimseyle kendinizi kıyaslamak yok arkadaşlar.
And I'm back with another talk about this look with me.
Yeşil dragon. Ejderha.
And yes, my eyelid Is glued shut. First things first, let's get this wig off.
<gasps> Gözünü kapatmış. Glue'yla tutkalla yapıştırmış buradaki gözünü.
Oh boy.
Aa.
I love me wig. Next, get these lashes.
Ay çok rahatsızlık verici bir şey.
Bye, lash.
Yani makyaj gerçekten de çok güzel, çok başarılı olmuş ama aşırı derece rahatsızlık verici bir şey.
Now it's time for a cool
Yani
Today I'm gonna be removing my makeup with my Humpty Dumpty water.
ben asla cesaret edemezdim böyle bir şeye.
I just make it slime. It's literally dripping from one chin into my mouth. This looks so gross. It feels slimy.
Çok iğrenç gözüküyor. E gözün ne oldu? Gözünü aç.
I'm not really too sure how I'm gonna get my eye all to open.
Ay bayağı kirpiklerle falan yapmış. Ay o kirpikler ne olacak peki?
This is so tempting, y'all. But then I remember I can't open my eye. Any recommendations?
Ay açamıyorum kirpiklerimi de.
No! Time to go to go shower so it's We're done.
Ay çok kötü. Ha açmış.
Thanks for watching. Until next time.
Açmış. Huu. Yalnız arkadaşlar şöyle bir şey merak ediyorum. Bu TikTok falan olmadan önce bu makyaj yapan insanlar neredeydi? Ya da şöyle değiştireyim sorumu. Bu TikTok falan böyle sosyal medyalar bu kadar böyle böyle olmadan önce bu insanlar var mıydı? Böyle makyajlar yapılıyor muydu acaba? Yoksa sadece film setlerinde falan mı yapılıyordu? Kafamda deli sorular. Aa, bayıldım makyaja.
Take off the makeup with me.
Çok güzel.
Foundation. First, I'm going to take
Aa, saçı kendisindeymiş.
from I N H Hair. And then my lashes. Pretty shirt. You already know the drill.
O nasıl bir eyeliner çekmedir ya?
This is like kind of a look.
Ben sadece şu göz kapağımın üstüne kirpiklerimin olduğu yere bile süremiyorum.
I feel like I look.
Vay, bu da çok güzel oldu aslında.
I got this rainbow.
Ne değişik bir şey oldu.
I promise I'm gonna wash my face later.
Kesin onunla ilgili video çekmiştir. Çekmediyse ayıp yani.
And you're done.
Tata!
We're back with another take off the with me.
Aa, korkunç bir şey geldi.
I already to take this off because it's really about to hurt.
Korkunç bir şey geldi. Bu dişler beni gerçekten de korkutuyor.
Time for these pearly whites.
Böyle bir tuhaf yaptırıyor. Aa!
There's some
Ay sanki gerçek insan dişini çekiyormuş gibi hissediyorum şu anda.
far way too many of these.
Aa!
Mm. Mm. Now that we got all those teeth out, time to take off this bald cap. It didn't rip! Got it open. I feel like I ripped my hair out in the process though.
Ay saçlarını yoluyor. Saçları gidiyor.
See me in a crowd.
Ay gerçek kan değil değil mi? Değil tabii ki de canım sende. Ay. <laughs>
Time for the contacts.
Bu en çok canımı acıtandı gerçekten de.
We're running out of time. See you guys after. And we're done. Thanks for watching. Till next time.
Tertemiz oldu ama ciddi derecede böyle içime şey oldu. Böyle bızız da oldu yani. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Klasik hatırlatma da gelsin. Lütfen ama lütfen kanala abone olmayı, bu videomu beğenmeyi ve beni Instagram'dan ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Öyleyse en kısa zamanda yepyeni videolarla görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.